Bugün terazi burçları için sosyal etkileşimlerin ön planda olacağı bir gün. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek veya yeni insanlarla tanışmak için harika bir fırsat bulabilirsiniz. Dışa dönük yapınızla çevrenize pozitif bir enerji yayıp insanları etkileyebilirsiniz. İş yerindeki projelerde ekip çalışmasına önem vermek başarı sağlayacaktır. Ortaklaşa yapılan işler fikirlerinizi geliştirmek açısından büyük katkı sağlayabilir. Ancak karar verme sürecinde başkalarının görüşlerine de açık olun, zira aldığınız öneriler size farklı bakış açıları kazandırabilir. Aşk hayatınızda ise partnerinizle daha derin bir iletişim kurabileceğiniz bir atmosfer var. Duygularınızı açıkça ifade etme şansı bulacak, ilişkinizi besleyecek samimi bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Bekar teraziler içinse sürpriz bir karşılaşma gündeme gelebilir. Sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Biraz dinlenmeye ve ruhsal dengeyi sağlamaya ihtiyacınız olabilir. Bugün birkaç meditasyon veya doğa yürüyüşü yapmak zihin ve beden sağlığınız için iyi gelecektir.